Selamun aleyküm. Bütçe düştü. Fiyatları yükseldi. Zemin kata girdik artık. Zemin kat ama yüksek giriş ha. Birinci kat gibi. Buradan da deniz manzarası var. Full. Denize 250 metre. Abi bak deniz manzara diyorum ha. 1+1 54 neti var. Daire mi? Alim Tower'da. Abi gelmeyin ha, gözünü seveyim. Kapıcı mapıcı rahatsız etmeyin. Bana ulaşacaksınız. Alim Tower burası. Bak abi havuz önünde. Havuz komple önünde. Metin abi bize bakıyor. Metin abi de buradan daire almıştı.
Metin abi. Neredesin ya? Metin abi gitmiş. Abi Metin abi nereye gitti? Metin abi nereye gitti? Ha, bakmıyor bile abi. Metin abi. Abi ne yapıyorsun? Gözlük yakışmış ha. Gözlük yakışmış. Sağ ol, denizde bak, denizde. <laughs> Burası. Seni çek Metin abi, çek. Seni abi, seni meşhur edeceğim seni. Çeksin seni abi. Çek abi oraya. Çek Metin abi. El sal Metin abi. Hadi. <laughs>
Burası nerede kaldık? Burası kaç metrekareydi ya? 8-9 metrekarelik balkon arkadaşlar. Tüm oturma grupları var. Cam balkonla komple çekilmiş. Zaten buradan çocuklarınız karşıda yüzecek. Aqua park olan bir yer. Spor salonu, saunası var, hamamı var, kapalı spor salonu var. 4,5 dönüm arsa üzerine kurulu tek blok. Biz zemin kattayız ama yüksek kat arkadaşlar. Yani bakın zaten siz kendiniz birinci katta bir hissedeceksiniz zaten. Bura birinci kat. Kamera hemen güvenlik kameranın olduğu yer gayet güvenli bir yer. Komple peyzaja hakim. Aşağıda da Mehmet abi. Mehmet abi bizim sitemizin kapıcısı. Hem havuza bakar, hem kapıya bakar, hem güvenliğe bakar. Maşallahı var. Üçü bir arada. Bakmadı şey yok. <laughs> Gel ablam içeri. Kezban gel. Kezban gel içeri gel. Kezban fazla muhatap olma kimseyle gel. Bak şimdi abicim. Burası mutfak düzenimiz dedik ya, 54 metrekare neti var. Gayet güzel şık. Daha önce çekimlerini yaptık zaten 2+1, 1+1 sattığımız yerler var ya. Onların vallahi fiyatının altında bir yer. Bayağı fiyatın altında. Kaçırmayacak bir daire. Üçlü ankastreniz var. Bulaşık makineniz var. Çamaşır makineniz var. Buzdolabınız var. Televizyon ne kız? Vestel marka televizyonunuz var. Fuji Plus. Klimanız var. L şeklinde bir koltuk düzeni, sehpanız, yanında bir tane de berjeriniz var. Bunlar sıfır arkadaşlar. Sinekliğine kadar takılmış. Kezban şuraya çeksene. Heh. Sinekliğine kadar takılmış. Bak, bak abi. Bak tülü de var. Her şey hazır. Burada ne sattık? Bak burada, oo, bak burada güzel bir sehpanız varmış ha. Bu nasıl dörtlü set böyle? Anlamadım ki bu nasıl açıyor. Kezban bu ne işe yarıyor?
Yukarı kaldırıyoruz.
Şey mi bu? Üstüne çıkmak için mi sehpa mı yoksa? Sehpa. Tamam gel. Bu sehpa da burada var. Gel buraya geçtik. Buraya girişe gel, bir girişe gel bakayım. Dedik ya 54 metrekare var. İkili burada vestiyer. Arkadaşlar böyle kapaklı çok şık bir vestiyer var arkadaşlar. Burada görüntü diyafonu. Bu şeydi aslında, bunu kapatmanız gerekiyor. Burada asansör çağırma düğmesi ya, zeminde olduğu için aslında zaten karşınızda asansör çağırma düğmesine gerek kalmıyor burada. Gel. Gel burada banyo. Bak ne kadar şık güzel bir banyo alanı var. Çamaşır makinesi olduğu alan böyle kapaklı mapaklı böyle harika. Arkada hemen duşakabininiz var. Kapının arkasında kaldığı için gözükmüyor. Suları kesmişler. Buradan çık. Buradan çık. Gel hemen. Gel yatak odası. Yatak odasının gardırobuna bayıldım arkadaşlar ya. Bayıldım yani. Süper bir gardırop. Yatağımız da bir kez daha o kadar güzel. Rahat. Allah Allah, çok da rahat değilmiş ha.
Sorun var acaba? Ben de tam bilmiyorum. Bak abi, vantilatör. Bir evde 1+1 dairede olmazsa olmaz abi. Bu varsa daireyi al abi. Gel. Kezban gel. Burada da güzel bir sinekimiz var böyle. Kapıyı açalım şuradan. Pencere yani. Çift sürgülü. Ha, bu arada bu mutfak biraz geri çıkar mısın? Kez bu. Bak bu düzen yanlış olmuş, bu şey düzen. Yatak odası düzeni. Bu normalde arkadaşlar şöyle, bu çift prizin olduğu yer var ya arkadaşlar. Oraya gelmesi lazımdı. Daha kullanışlı olacaktı fakat çiftlerimiz böyle tercih etmiş. Yapacak bir şey yok. Bu klimanın motoru. Hemen burada bir tane Vestel marka bayağı büyük 65 litrelik bir termosifonumuz var. Hemen buradan çıkalım. Dairemizin fiyatını söyleyeyim. Dairemizin fiyatı eşyalı. Ufak tefek eksi var sadece. Başka eksi yok. Yani isterseniz buraya bir klima da taktırabilirsiniz. O bir eksik. Başka da bir eksi yok. Her şey var. Kurulu. Eşyaları sıfır. Daha kullanma daire. Fiyatı 2 milyon 600 bin lira arkadaşlar. 1+1 54 metrekare neti olan bir daireden bahsediyoruz. Denize Sultankoy'un 220 mesafede çok klas bir siteden bahsediyoruz arkadaşlar. Klas bir site. Yani burada görüp görebileceğiniz 4,5 dönüm arsa üzerine kurulu, aquaparklı, havuzlu, futbol, mini futbol sahası, basketbol sahası olan muhteşem bir kompleksteyiz. Fiyatı 2 milyon 600 bin. Kaçırmayın bu fiyatı. Zaten kaçırmayacak. Burayı bilen alacak, ben biliyorum. Bu çekimi bitirip yükledikten sonra bilen...
Mesaj mı geldi? Kapora mı geldi? Şaka. Bu daha yayınlamadı ki. Vallahi bir şey mi attılar? Ne attılar? Para mı attılar?
Sağlıcakla kalın. <laughs> Yazlıksız kalmayın.